Ah, karşımda hep çıkan dondurma şeyleri çıkıyordu. Ben de onlardan yapmak istedim ve önceden yapmıştım ama ee, yapamamıştım. Daha doğrusu hiç aynısı olmadı. Özellikle şu kap. Neyse geçelim. Şimdi bu kalemle istediğimi yazacağım. Ama çıkmıyor. Ben çıkarayım derken çıkardım. Şimdi şunlardan istiyorum. Watermelon istiyorum. Berries istiyor, istiyorum. <laughs> Ve waffle istiyorum. Bu videolar hep karşıma çıkıyordu ama yapamıyorum. Ben yapamıyordum. Bir külah diyelim. Benim istediklerim şimdiden bunlar. Blueberry, berries, waffle, külah. Ee, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bunlara bakın. Ee, ve yorumlara istediğinizde şöyle şey yazın. İşte ben bu, bu, bu falan istiyorum deyin. Ben size bir videomda yaparım. Hadi yapalım. Başlayalım. İlk önce buna külah demişiz. Külahımızı buluyoruz ve külah da burada hiç benzememiş, tipsiz. Ben böyle dondurma yapanları kağıttan, kartondan falan yapıyorlardı. Ama ben kartonla yapamadım. Bunu kağıttan yaptım. Bunlar, ama bu çok iğrenç olmuş. Tamam. Şimdi hadi geçelim dondurma. Dondurmalar blueberry ve berries. Tamam. Hepsinin yerlerini söyleyeceğim ve ilk önce her bütün dondurmalarımı tanıtacağım. Bu berries, yani bir sürü frambuazlı falan. Bu da vanilyalı. Altında da karpuzlu var. Bu da benim bugün yaptığım blueberry'im. Hadi yapalım. Şimdi böyle kendi ellerimle yapamam. O yüzden de şey gerekiyor. Bize kaşık <laughs> gerekiyor. Onlar daha iyisini yapıyorlardı ama ben böyle yaptım. Kazık küreğine benziyor. Tamam. İlk şey varmış. Berries'den koyalım. Berry. Şöyle açıyorum. Berries var mı? Var. Seni şimdi buradan alıp hemen berries'i aldım. Bunun içine koyuyorum. Ama koyamıyorum. Videoyu durdurup, koy, durdurup koymam lazım. Ve koydum. Tamam. Buralardan sileyim şimdi. Külahı yaptık. Külahı. Bunu sildim. Bu arada arkadaşlar siz de yaptığınızda menüleri böyle e, bunlardan koyun. Tahta kalemle de yazın. Ben tahta kalemle yazıyorum. Zaten burada beyaz tahta kalemi yazıyorum.
Ee, işte bant koyun. Üzerine de tahta kalem yazın. Onlar zaten geçiyor. Ve berries de yazdık. Bunları da silelim. Gelelim blueberry'miz burada. Blueberry'mizi hemen açıyorum. Şimdi dondurmayı alamıyorum. Dondurmayı alamıyorum. Şükür aldım. Ee, sonra da bunu içine koyuyorum ama böyle koyuyorum. Arkadaşlar. Ne istemişim? Tamam. Blueberry'yi de şuradan silelim. Bu Blueberry'yi silemiyorum. Tam sildim. Geldik waffle. Waffle bununla ihtiyacımız yok. Bunun yerine koyabiliriz artık. Böyle de tam iki tane isterim. Bir tane waffle'ımız. Böyle waffle'ları bunun içine koydum. Diğer waffle'ımız. Tamam, şimdi bunları da süsleyelim. Şimdi bunları da süsleyelim. Durduracağım. Ve dondurmanın sonucu. Böyle. Bunları da buraya koydum. Ah, bunları burada koymak zorundaydım. Çünkü buraya koysam burada boşluk var ve buradan düşerlerdi. Ve waffle'ımızı da silelim. Silinmiyor. Ha, tamam, silinmiyor. Ve dondurmamızı yiyoruz. Afiyet olsun bacım.